Peki burada ne var? Bu çok özel bir kitap. Beşik denir. Yani bin beş yüz bir yılından önce basılmıştır. Daha spesifik olarak, bu bin dört yüz seksen dört yılına aittir. Bir rehinci dükkanının gerçek günlük operasyonlarını anlatmanın oldukça sıkıcı diziler oluşturacağı göz önüne alındığında, dizide altın ve gümüş rehinci dükkanına getirildiğini gördüğünüz ürünlerin önceden dikkatle incelenmesi şaşırtıcı olmasa gerek. Ancak bu durum, ürünlerin mutlaka üretici tarafından yetiştirildiği anlamına gelmemektedir. Aslında uzun süredir mağaza müdürü olan Travis Benton, Las Vegas Review Journal'a temsilcilerinin benzersiz ve ilginç ürünler aradığını ve ardından üreticilere sunduklarını söyledi. Sonuçta yapımcılar katkının programda yayınlanıp yayınlanmayacağına karar verir. Mağazanın bir diğer çalışanı Waco Landy, ürünün televizyona uygun görülmesi durumunda tezgahtarın kamera önünde davranmak üzere eğitildiğini açıkladı. Bazı insanların satacak harika bir ürünleri olabilir ama filmde gergin veya rahatsız görünüyorlar. Kişiye bağlı olarak doğru resmi elde etmek için birkaç deneme gerekebilir. Hatta yapımcılar, satıcı kamera karşısında bir araya getiremediği için gösterinin tüm bölümlerini kestiler. Ancak bu çok sık olmuyor ve düşündüğünüzde bu ilginç bir gerçek. Sorumlu yapımcı Brent Montgomery, Odyssey ile yaptığı röportajda yapım ekibinin işleri daha da ileri götüreceğini itiraf etti. Oyunculara organik sondaj bilgisi veren deneyimli senaristlere sahipler. Montgomery, çocuklara gösteriye katılmadıkça normalde satın alamayacakları şeyleri almayı öğrettiklerini bile itiraf etti. Ayrıca yapım ekibi, potansiyel satıcılarla kamera dışında önceden fiyatlandırma konusunda pazarlık yapıyor. B. Satıcıların fuarı sadece tanıtım amaçlı kullanmak yerine, ürünlerini gerçekten makul bir fiyata satmaya istekli olmalarını sağlıyor. Bu yaklaşım üretim açısından mantıklı olsa da Pawn Stars'ın gerçek özünden ödün veriyor. O halde dürüst bir soru soralım. Bu şu anlama mı geliyor? Piyon yıldızları gerçek değil mi? Tam olarak değil. Her ne kadar dizi geleneksel anlamda tam olarak senaryolaştırılmamış olsa da, bölümleri izleyici için daha ilgi çekici hale getirmek için biraz planlama ve sahneleme gerektiriyor. Anlaşmalar gerçektir. Mallar orijinaldir ve pazarlıklar yapılır. Ancak bunlar genellikle maksimum eğlence değeri için prova edilir. Senaryolu öğeler, biraz daha az özgün görünse bile, serinin çekiciliğini korumasına gerçekten yardımcı oluyor. Hepsi bu kadar da değil. Bunlardan bazılarını hukuki sorunlar da takip etti. Aktörler de Pawn Stars'tan etkilendi. Örneğin Corey Harrison tartışmalara yabancı değil. Serinin en unutulmaz anlarından biri. Biraz fazla ileri giden sarhoş bir bahisti. "Bakmamın bir sakıncası var mı?" diye sordu. Satıcı hayır, kendine yardım et diye yanıtladı. "Neden dilini çıkarıp dün geceden beri ne kadar sarhoş olduğuna bakmıyorsun?" Birisi şaka yollu bir öneride bulundu. Corey, "Hayır, iyiyim" diye yanıtladı. Bu tür anlar, sahnelenmiş olsun ya da olmasın gösterinin çekiciliğine ve öngörülemezliğine katkıda bulunuyor.
Ancak katmanları geriye doğru soyduğumuzda bir şey netleşiyor. Pawn Stars'ta gördükleriniz her zaman elde ettiğinizle aynı olmuyor. Gerçeklikle eğlence arasında ince bir çizgi var ve Pawn Stars bu çizgiyi dikkatle izliyor. Bu durum diziye dair algınızı değiştirse de, değiştirmese de kesin olan bir şey var. Rehinci dünyası, televizyonda göründüğünden çok daha karmaşık. Mart ayında iki bin on ikiden Corey Harrison, saldırı ve yasaya karşı gelerek ağır bedensel zarara neden olma şüphesiyle parmaklıklar ardına konuldu. Harrison başka bir müşteriyle sözlü tartışmaya girdikten sonra polis ilk olarak bardaki bir güvenlik görevlisi tarafından durduruldu. Ancak polis gelip Harrison ve diğer tarafla konuştuğunda Corey güvenlik görevlilerinden birini itti ve memurlardan birini de hafifçe itti. Harrison daha sonra tutuklandı ve ayrılacak kadar ayık olana kadar birkaç saat alıkonuldu. Harrison'ın avukatlarının polisin sözlü tartışma nedeniyle Harrison'dan özür istediğini söylediği bildirildi. Ancak Corey, yanlış bir şey yapmadığını hissettiği için reddetti. Kimseyle fiziksel bir ilişkide bulunmadığını ve şirketin gelecekte buna benzer durumlardan kaçınacağını ancak varsayabileceğimizi iddia etti. O zamandan beri Corey onun yerine kendi barını satın aldı. B. Oldukça üzücü bir şekilde, Pawn Stars'taki adamların kamera önünde harika karakterler olmasına rağmen yine de insan olduklarını ve başlarını belaya sokabilecek kişiler olduklarını gösteriyor. Tabii ki Corey çok uzun süre tutuklu kalmadı. Ama bizim gibi insanlar bunu duyuyor ve bu nedenle böyle bir şey olduğunda erkeklere dair çok farklı bir tablo çiziyorlar ve eğer başı böyle belaya girmeye devam ederse, gelecekte bu onu çok ağır etkileyecek. Sözlerimi işaretle. Peki Corey'nin kanunla başı belaya giren tek Pawn Stars karakteri olduğunu mu düşündünüz? Hayır. Chumlee'nin ciddi bir hukuki sorunu var. Nasılsın? Oldukça iyi. Nasılsın? Ben de öyle mi düşünüyorum? Evet. Kesinlikle öyle. Diziyi izlediyseniz Chumlee'nin nasıl bir karakter olduğunu bilirsiniz. Diğer ana rollere biraz şaka gibi geliyor ama çoğunlukla iyi iş çıkarıyor. Ancak iş ortağı Corey gibi Chum da hukuki sorunlar yaşıyor. Son zamanlarda Las Vegas polisinin yakın zamanda yaşanan bir olayla ilgili tutuklama emri çıkarmasının ardından evi arandığında başı ciddi belaya girdi. Çok sayıda yasa dışı madde ve yasa dışı ateşli silah buldular. En az bir kabahat ve bir kabahatle suçlandı. Ancak suçlama kontrollü bir madde bulundurmaya teşebbüstendi. Şartlı tahliye ve danışmanlık yerine hapishaneden kaçmayı başardı. Chumlee'nin tutuklandığı haberi manşetlere çıktı. Ancak programda kimse bunun hakkında konuşmak istemedi. Dizideki çalışmaları askıya alınmadığı için hikayeye dahil edilmedi. Pawn Stars. Chum olmadan aynı değil. Ama bir yandan da davranışlarını mutlaka temizlemesi gerekiyor.
Kamera arkasında Chumlee'nin programda olduğu dönemde bu olayın Rick'in kırılma noktasına yakın olduğu konuşuluyordu. Bunun seriyi kaybetmesi gerektiğine dair yeterli kanıt olduğunu düşünüyordu. Ancak tarih buna izin vermedi ve bahis anlaşması sayesinde viski almadan kurtulduğu için teknik olarak suçtan tutuklanmadı. Chumlee, gösterinin hem içinde hem de dışında ortalığı nasıl karıştıracağını biliyor. Birçok kişi bu durumdan rahatsız. Orijinal T V ajanları tarafından dava açıldı. Adamın biri mağazayı aradı ve hayatımı kurtaracak bir araç bulduğunu söyledi. Ve yakın zamanda ölmeyeceğim için bir bakayım dedim. iki bin on ikide eski menajerleri Harrison ve Chumlee'nin üçüne de dava açtığında işler hızla kötüye gitti. Kendilerini temsil eden yetenek ajansı Venture I A B tarafından da hedef alındıkları için ağları da güvenli değildi. Bu tam olarak nasıl oldu diye soruyorsunuz? Venture I A B'nin davasında History Channel yöneticilerinin oyuncu kadrosunu kendilerinden kaçırmak için başka bir ajanla birlikte çalıştıkları iddia edildiği için hepsi bu kadar değil. Davanın ayrıntıları açıklanmasa da Jeffries belirtilmemiş tazminat talebinde bulunurken Venture I A B beş milyondan fazla tazminat davası açtı. Sonunda Venture I A B'nin davası reddedildi. Ancak Jeffries davası hakkında daha fazla bilgi istendiğinde Harrison hukuki dramayı önemsemiyor gibi göründü ve ne kadar çok para kazanırsanız o kadar çok insanın size dava açacağını açıkladı. Bir noktada insanlar her zaman seni bir şey için dava edeceklerdi. Ancak bu durumun ironisi bununla bitmiyor. Cajun Pawn Stars programı, Pawn Stars'ın prodüksiyonunun başında onlara hiçbir yan ürün olmayacağı söylendiğinde Harrison'ları da kargaşaya sürükledi. Ama bakalım, yan ürün gerçekleşti. Louisiana'daki yeni insanlarla hariç. Temelde sadece onların şovuydu. Yani C S I kanun ve düzeninin etkisini biliyorsunuz. Çünkü daha iyi bir terim olmadığı için işe yaradı. Ama sonra bu duruma yol açtı ve Rick'in ilgisini kaybettiğinden beri başka Pawn Stars yan ürünü olmadığını fark ettiniz. Burada ne var? on sekizinci yüzyıldan kalma bu notlardan bazıları bende var. Onun hakkında bir şey biliyor musun? Gerçekten istemiyorum. Bir süre sonra herkes kariyer tükenmişliği yaşar. Ancak televizyondaki en büyük programlardan birinin sunucusu olmak tamamen başka bir şey. Pawn Stars'ın yüzü Rick Harrison. Program yayınlandığında neye bulaştığını bilmiyordu. Gösterinin ücretsiz reklam anlamına geleceğini ve ücretsiz reklamın işi artıracağını varsaydım. Ama herkes bana kimsenin rehinci dükkanındaki dört şişman adamla ilgili bir gösteri izlemek istemediğini söyledi. Görünüşe göre insanlar, serinin neredeyse anlık başarısının da gösterdiği gibi bir rehinci dükkanında dört şişman adam görmek istiyorlardı. Ancak Rick hiçbir zaman uzun soluklu bir dizi istemedi. Sadece bir veya iki sezon umuyordum. Yani olan her şey beklentilerimi aştı. Yedi yıldan sonra bu çılgınlık bıktı. iki bin on beş yılında iki yıl içinde hem rehinci dükkanındaki hem de gösterideki görevlerini azaltmayı planladığını söyledi.
Eşime iki yıl içinde büyük ölçüde yavaşlayacağıma dair söz verdim. Yanmadan önce günde on iki saat çok uzun süre çalışamam. Yani iki yıl daha ve sonra gerçekten yavaşlayacağım. Yani evet, bu Rick'in Pawn Stars işini ele almasıyla ilgili ve dürüst olmak gerekirse dizi Rick olmasaydı aynı olmazdı. Ancak kendisinin de itiraf ettiği gibi, teknik olarak bunun için onu suçlayamazsınız. Gösterinin çok uzun soluklu bir olay olmasını istemiyordu. Bunun yerine işine biraz yardımcı olmasını istiyordu ve işler kaçınılmaz olarak raydan mı çıkacaktı? Kendisi ve ailesi için her şey güzel olacaktı. Artık dünya çapında bir fenomen haline geldiğine ve pek çok kişi Rick Harrison'ın adını duyduğuna göre, şüphesiz bu onun omuzlarında bir yük. Pek çok kişi yeni bir şeyler istediği ve ailesiyle vakit geçirdiği için uzun gösterilerden bir süre sonra ayrılıyor. Burada suçlanacak bir şey yok. Bunun için Corey'e teşekkür ediyorum. Kilo kaybı doğal değildi. Eğer güreşçi olsaydım kel bir haydut gibi olurdum. Belki adını kel kaybeden olarak değiştirmelisiniz. Dizideki şu ana kadarki en büyük değişikliklerden biri Corey Harrison'ın kayda değer kilo kaybı oldu. Çünkü Yıldız o zamandan beri dört yüz iki kilodan fazla kaybetmişti. Harrison'ı sık sık altın ve gümüş rehin dükkanının arkasında çalışırken görmüş olmasına rağmen, oyuncular People dergisine verdiği röportajda kilo kaybından bahsetmedi. Harrison, dört yüz pound'un üzerinde bir ağırlığa sahip olduktan sonra sonunda kilosunu kontrol etmek için adımlar atmaya karar verdiğini söyledi. Şöyle açıkladı. Gerçekten doğrudan doktordan çıktım ve neredeyse hemen orada ameliyat oldum. Operasyon banka hesabım için çok pahalıydı. Bu yüzden dört kredi kartıyla ödeme yapmak zorunda kaldım. Ama yapmam gereken bir şeydi. Ben şeker hastası olmazdım ama Corey'nin artık formda, sağlıklı ve harika görünmesine seviniyoruz. Yıldız'ın doğal yollarla kilo verdiğini görmek harika olurdu. B. Kilolarıyla mücadele eden hayranlarına, eğer aklınıza koyarsanız her şeyin mümkün olabileceğini göstermek için mükemmel bir fırsat olurdu. Yani kilo verme yolculuğunda hile yaptığını söylemek kolay ama en azından poposunu kaybettiği ve işlemi yaptırdığı gerçeğine hayran olmalısınız. Çoğu insan yeterince motive olamadıkları için formda bile olamıyor. Elbette oraya ulaşmak için dört yüz kilo ağırlığında olması gerekebilir. Ama o bunu yaptı ve azimle çalıştı ve ameliyata rağmen bu sandığınızdan daha zor. Mağaza çalıntı paraları erittiği için dava edildi. İmkanım olsa bu altın parayı satmak isterim, tamam mı? Bu bir İspanyol pulu. İspanya'nın kraliyet arması gibidir. Dizide birçok farklı dava yaşandı. Ama belki de en son haber. Çalıntı paraları eritirken yakalandıkları zamandı. Reklam yaparak geçiminizi sağladığınızda ne olacağını asla bilemezsiniz. Harrison, iki bin on dört yılında önceki sahibi David Walters'ın yeğeni tarafından çalındığını ve satıldığını iddia ettiği altın para koleksiyonunu eritmesi nedeniyle şirketine dava açıldığında bunu zor yoldan hatırladı.
U P I'ye göre Walters, yeğeninin altın para koleksiyonu için on iki bin üç yüz yetmiş beş dolar aldığını ve Nevada rehinci dükkanlarının eşyaları otuz ila doksan gün boyunca tutması gerekmesine rağmen altın paraların sahipleri onları geri isterse bu yasaya tabi olmadığını iddia etti. Ne yazık ki Walters için bu tehditkar koleksiyon, onun izini bulduğunda çoktan ortadan kaybolmuştu. Hareketin sözcüsü Laura Hurlbich duruma oldukça yüzeysel bir yaklaşım sergiledi. U P I'ye, eğer daha büyük olan güvendiğimiz biri değilse, vakaların çözüleceğini ve madeni paraların eritilmek üzere gönderileceğini söyledi. Burada da durum böyleydi. Emin değilim ama sanırım çoğu eridi. Walters'ın düşündüğü kadar değerli değillerdi. Değer kaybının kendi ailesine ihanet etmenin acısını ortadan kaldıracağına eminiz. Piyon yıldızları yasa dışı bir eylemde bulunduğunda ilk olarak ayarlanması gereken birçok seviye vardır. Teknik olarak çalındıklarına dair hiçbir belirti yoktu. B. Müşterilerin nadir öğeler açısından nasıl tarandığına ilişkin önceki noktada kanıtlanmıştır. Açıkçası yapımcılar ve diğerleri yeğeninin hırsız olduğuna inanmıyorlardı. Yoksa onu programa almazlardı. Ayrıca yeğeninin aslında hırsızlık ve çalıntı mal satmaktan tutuklandığını da belirtmek gerekir. Sonuçta olaya karışmış olmalarına rağmen Harrison'lar olanlardan dolayı cezalandırılmadılar. Çünkü teknik olarak hiçbir şey yapmadılar. Pawn Stars serisinin popülaritesi artmaya devam ederken, Pawn Plaza derin bir mali sıkıntı içinde. Rick bu durumdan yararlanmaya ve ufkunu genişletmeye karar verdi. Altın ve gümüş rehinci dükkanının güneyinde olmasına rağmen yeğeninin Very Own alışveriş merkezini plazada açmaya karar verdi. Kiracılarından beşi açılışın ilk yılında kapılarını kapattığı için Pawn Plaza mali açıdan pek iyi durumda görünmüyor. Rita's Italian Ice'ın sahibi olan eski kiracı Paul Weinstein, müşterilerin azalması ve yüksek kira nedeniyle kendi işinin ve diğerlerinin iflas ettiğini söyledi. Weinstein, plaza kiracılarına ayda yüz sıfır ila yüz elli sıfır müşteriye söz verildiğini iddia ediyor. Ancak mağazasını her gün otuz veya kırk müşterinin ziyaret etmesinden dolayı şanslı olduğunu, bunun Aralık iki bin on altıda kiraların ikiye katlanmasına ve müşteri ziyaretlerinin azalmasına neden olduğunu belirtti. Belki Rick orduda kalmalıydı. B. Herkesin dikkate alması gereken bir derstir. Ne zaman doğru yolda kalacağını bilmek. Hayatınızın bir alanında başarılı olmanız, mutlaka işin her alanında başarılı olacağınız anlamına gelmez. Pek çok ünlü girişimci ve ünlü, kalıcı bir miras inşa etme umuduyla adlarından yararlanmaya çalışırken servetlerini kaybetti. Ne yazık ki Rick Harrison da aynı tuzağa düşmüş gibi görünüyordu ve bedelini tam anlamıyla ödedi.
Her ne kadar Pawn Stars, Rick'i herkesin bildiği bir isim haline getirmiş olsa da gerçek şu ki, aslında o altın ve gümüş rehinci dükkanının günlük operasyonlarını yürütmüyor. Aslında merhum babası Richard İhtiyar Harrison da öyle. Uzun süredir çalışan Travis Benton, mağazanın gerçek yöneticisi ve perde arkasında gerçek işleri yürüten profesyonel komisyonculardan oluşan bir ekiple birlikte çalışıyor. Dükkan dünyaca ünlü olabilir ama bu şöhretin bir bedeli var. Gösteri mağazada çekildiğinde, müşterilerin serbest bırakma formlarını imzalaması ve figüran olmayı kabul etmesi gereken kontrollü bir ortamda gerçekleşiyor. Bu düzenleme Benton ve ekibi için sorunlara neden oldu. Bir realite T V ekibinin kameralar kurduğunu, sahneleri sahnelediğini ve müşterilere davranışları konusunda koçluk yaparken meşru bir işi yürütmeye çalıştığınızı hayal edin. Starcasm'a göre Pawn Stars ekibinin halka açık olmamasının ana nedenlerinden biri Nevada'nın katı gizlilik yasalarından kaynaklanıyor. Mağaza gerçek bir iş yeri olduğundan, realite T V yıldızlarının varlığı sürekli dikkat çekmektedir. Müşteriler genellikle fotoğraf çekmeyi veya video kaydetmeyi tercih eder. Bu da arka planda yanlışlıkla diğer müşterilerin yakalanmasına ve gizliliklerinin ihlal edilmesine neden olabilir. Ve şunu kabul edelim. Bazı insanlar kameraya yakalanmak istemez. Nadir bir ürün, belki tarihsel açıdan önemli bir şey. Hatta belirsiz bir şey sattığınızı hayal edin. Aniden Pawn Stars'ın bir bölümünün arka planında görünmek veya rastgele bir turistin Instagram hesabına girmek istemezsiniz. Kulağa ne kadar komik gelse de, kafataslarıyla dolu bir spor çantasını açmaya çalışan biri muhtemelen sosyal medyada şöhret aramıyor. Başka bir şaşırtıcı gerçek mi? Pawn Stars'ın yıldızları aslında şirketin sahibi değil. Bu doğru. Bir rehinci dükkanının arkasındaki itici güç gibi davranan insanlar, onu ayakta tutanlar değil. Her ne kadar fuar inkar edilemez derecede muazzam bir görünürlük sağlasa da, mağazanın bir işletme olarak faaliyet göstermesini de zorlaştırdı. Gösterinin popülaritesi nedeniyle mağaza çekimler nedeniyle geçici olarak kapatıldı. Travis Benton'a göre çekimler pazartesiden cumaya kadar günde beş defa yapılıyor. Program o kadar tahmin edilemez ki, Benton genellikle ekibin ne planladığını on sekiz civarına kadar bilmiyor. Önceki gece. Bu sık sık kapanmalar, işi sürdürmeye çalışan gerçek çalışanlar için baş ağrısına neden oluyor. Hayranlar Pawn Stars'ı eğlenceli bir realite şovu olarak görse de Benton ve ekibi bunu dikkat dağıtıcı olarak görüyor. Bir mağazanın çekim için kapatıldığı her an, daha az gerçek müşteri ve daha az satış anlamına gelir. Aslında Benton, yaklaşık yüz ziyaretçiden yalnızca birinin bir şey satın almak veya satmak için orada olduğunu tahmin ediyor. Gerisi, onlar sadece Rick, Corey veya Chumlee'yi bir an olsun görmeyi uman hayranlar.
Ancak endişelenmeyin. Altın ve gümüş rehinci dükkanı yakın zamanda kapanmayacak. Fuarın popülaritesinden dolayı mağaza her gün dört sıfır beş sıfır ziyaretçisinin ilgisini çekmeye devam ediyor. Ziyaretçilerin çok küçük bir kısmı alışveriş yapsa bile bu yine de işin devam etmesi için yeterli oluyor. Ancak gösterinin en yanıltıcı yönlerinden biri öğe sınıflandırmalarını ele alma şeklidir. Daha önce Pawn Stars'ın bir bölümünü izlediyseniz, muhtemelen bazı öğelere yönelik aşırı değerlendirmeler karşısında şok olmuşsunuzdur. Birisinin nadir bir Elias Ashmole on altı elli iki İngiliz kimya tiyatrosu ile içeri girdiğini hayal edin. Dizinin uzmanları onun değerinin altı haneli olduğunu söylese, muhtemelen onlara inanırsınız. Değil mi? İşin püf noktası şu, bu uzman kararları büyük ölçüde manipüle ediliyor. Üreticiler her ne kadar gerçek uzmanlara danışsa da, ürünü değerlendirmek için on kadar farklı uzmanı işe aldıkları biliniyor. Tüm raporlardan mümkün olan en yüksek değeri vereni bilinçli olarak seçersiniz. Neden? Çünkü yüksek reytingler seyircide daha fazla dram ve heyecan yaratır. Nesne ne kadar değerli görünüyorsa bölüm o kadar heyecanlı olacaktır. Elbette bu, nesnelerin hiçbir değerinin olmadığı anlamına gelmiyor. Ancak bu, fuarda gördüğünüz fiyatların çoğu zaman önemli ölçüde şişirildiği anlamına geliyor. Bunların hepsi eğlence faktörünün bir parçası. Çünkü daha heyecan verici olan ne? Bir sıfır veya on sıfır dolar değerinde nadir bir iç savaş kılıcı mı? İkincisi elbette.